Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta değiliz, C S'deyiz. <laughs> Valorant diyecektim ben. O kadar çok Valorant videosu giriş yaptım ki. Bugün C S içerisinde Valorant haritalarını inceleyeceğiz. Bakalım insanlar nasıl yapmış. Ee, bildiğiniz üzere e, C S'yi önceden bilenler zaten anlatmama gerek yok. Bilmeyenler için söyleyeyim. C S'de atölye sistemi mantığı var. E, atölye sisteminde senin benim gibi insanların haritalarını yapıp deneyip oynayabiliyorsunuz. İşte adamın biri de e, Ascent haritasını yapmış. E, Icebox'a bakacağız. Bind'e bakacağız. Daha birkaç tane daha harita var. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bu haritalarda V S istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalda yeniyseniz de kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi bakın buraya mide çıkış yeri, e, catwalk oluyordu galiba. Buradan geldik. Buraya, burada sandalyeler var. Aynı yapmış ve yapmaya çalışmış. Burada aynı şekilde buradan şuraya atlanıyordu. Şöyle çıkayım. Böyle oluyor. Bayağı benzetmiş. Şu arasına kadar düşünmüş yani. Şarap vine'ı yapmış. Güzel. Zaten burası A side'e giriş. Buralar böyle. Kapı var burada. Burası böyle. Yani bir tık grafiklerde çok uğraşmamış. Şimdi bir, bir bind haritası var. Bir ona bakacaksınız. O çok güzel. Aşırı derecede beğendim. Yani bir V S isterseniz bind'de yüzde yüz çekerim. Evet, şunun üstüsünü de yapmış. Bakayım başka. Bu camı da eklemiş sağ olsun. Bura böyle. Short böyle. Short'u da tamamıyla yapmış. Bakalım. Bayağı iyi ya. Yani birazcık da şeylerde uğraşsaymış. E, desenlerde. Harita çok düz gözüküyor. Pazar tarafı. Buralar böyle. Midimiz böyle. Hop, B tarafına geçelim. Site'ların ismini de öğrenmiş. Aynen buraya seyirciler kendini boostlatıyordu. Şöyle. Böyle kapı kapama yeri. B side'ımıza geldik. Niye atlanmıyor? Kutuları backside'de de yapmış. Baya yani çok kötü değil. Haritanın aynısını yapmış da işte grafiklerden e, bir tık kötü yapmış. O yüzden bu haritaya on üzerinden puanım altı veriyorum. İsterseniz bir sonraki haritamıza geçelim. Evet, geldik şimdi yeni haritamıza.
Tabii ki de bu harita Bind gördüğünüz gibi. Site başlangıcını böyle yapmış. Adam gerçekten uğraşmış, çok benzetmiş. Ee, demek istediğimi inşallah anlamışsınızdır. Bir Ascent'ten sonra bir Bind'e geçmemiz. Bakın şimdi bunlar ne derseniz, <laughs> hani Valorant'ta var ya, round başlamadan önce duvarlara çık. Aynısını adam yapmış. Tabii bu ne kadar duracak diyecektim, gitti. Şimdi isterseniz direkt şu, e, şuradan gitmeden önce, short'tan gitmeden önce long'dan gideyim. Aynı duvarı koymuş. Zaten buranın aynısı. Bir şuradaki şey yok. O da çok dert değil. Buraya gözüküyor. Bak teleport yapmış. Teleportu sonra göstereceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Teleport mantığı çok iyi yapmış. Ee, yine kutu var. Burayı bir tık benzetememiş gibi diyeyim de. Şurada da böyle çıkıntı var ya. Tabii C S, C S şartlarında da anca bu kadar oluyor. Laboratuvardayız. Sayede girelim. Burada böyle bir çıkıntı yoktu diye hatırlıyorum. Şura okey de. Vallahi bir hatırlayamadım ben. Window bura. Side'ı zaten bildiğin güzel yapmış. Burayı kuruluyor mu? Aynen kuruluyor. Burayı da kuruluyordur. Buraya zaten. Aa, kurulmuyor. Normalde kuruluyordu ya. Güzel. Windows'a gireyim ben şimdi, göstereyim size. Burayı yapmış. Burayı da yapmış. Ondan bakın burası teleport giriş yeri. Şey çıkış yeri pardon. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda bu arada e, en çok hangi haritayı beğendiniz? Onları da yüzde yüz yazın. Yorumlarınızı, fikir, fikirlerinizi beğeniyorum. Merak ediyorum. Şurası güzel. Ya şu, burada böyle bir şey yok. Buraya bir tık sallamış. Yani şurada e, haritayı yaparken bir tık sallamış da. Şuraya gelirken şurada küçük bir bölme var. O kadar. Sonra short'u teleporta gireceğiz birazdan. Ee, buralara böyle güzel olmuş. Şuraya çıkılıyorsa çok iyi. Aynen çıkılıyor. Arkadaşlar burada bir beş v beş videosu gelse mi? Nasıl olur ama? Bind'da. Fena olmaz mı? Site'lar böyle. Evet, teleportu göstermenin vakti geldi. Şu arabanın üstüne çıkıyor mu? Bir de ona bakayım. Yok, çıkılmıyor. Ha, bir de dur, lambayı göstermedim. Göstereyim, teleporta giriyorum. Yok, göstermiştim. Lambayı da böyle yapmış. Bakın teleportu böyle yapmış. <laughs> Direkt teleportluyorsunuz, açılıyor kapı. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Hemen B'dekini de göstereyim.
Hamamı göstereyim bak, iyi ki aklıma geldi. Bildiğin tuvalet yapmış. Aynı benzetmiş ya, şura bir tık gereksiz olmuş. Burada ne var la? Hii, ne oldu? <laughs> Burası da böyle. Buraya kendisi bir şey yapmış. Su var. Ha? Lan ekrana ne oluyor? Hah. Böyleydi. Bir icebox falan vardı. Onlar artık ne güzel <laughs> olmuş bilmiyorum da. Güzel mi değil mi? İsterseniz bir diğer haritamızı da geçelim. Evet, şimdi de tabii ki de Haven haritasındayız. Böyle başlayalım. Haven'ı bu arada bu da uğraşmış ha. Yani grafiklere bakınca. Ama şurada bir tık şöyle bir hatam var. Aynen bu, bu harita versus bir tık uygun <laughs> değil. Mide çıkışı Haven'ın aynı yapmış güzel. Eline sağlık kardeşimin. B side, backside güzel güzel güzel, beğendim. Hop şöyle hızlıca bir şuraya geçelim. Bu side'ın girişi de böyle, bu arada samanlığı da göstereyim. Heh. Bu girişi de böyle, şu bir tık gereksiz olmuş. Bura okey. Önceden vardı, hala var mı tam hatırlamıyorum da, varsa da bu kadar büyük değildi. C side bu kutu güzel. Bu da doğru. Burada da doğru. Ama maalesef buraya böyle çıkılmıyor. C S'de kolaylaştırmış. Buraların hepsi doğru. Burası da doğru. Burada doğru. Burada doğru da. Bakayım şöyle bir şeyler oluyor mu? Yok, olmuyor. Şuradaki kutu da doğru. Burayı da yapmış. Güzel. Base'i zaten göstermiştim. A'ya gidelim. Short nasıl? Long böyle. Short. Güzel. Ben önceki haritayı oylamayı unuttum. Onu da hemen söyleyeyim. O harita on üzerinden on tabii ki de. <laughs> Bu haritayı da birazdan oyumu kullanırım. Ee, bakayım başka ne var. Burayı güzel böyle yapmışlar. Heaven altı da güzel. Heaven'ın üstüne bakayım. Heaven üstü eh idare eder. Adamların base doğu başlangıcı nasıl? Burası da güzel. Bakalım, gidelim gidelim gidelim. Galiba her yeri gezdik. Bu haritaya on üzerinden bir puanlandırmam gerekirse şimdi ee, ilk haritamız neydi? Ascent'ti. O Ascent çok düzdü ve altı vermişim harita güzel olduğu için. Buna sekiz veriyorum. Adam birazcık daha uğraşmış. Çimen mimen falan yapmış. Ascent'te o kadar bir şey yoktu. O yüzden buraya on üzerinden sekiz veriyorum. İsterseniz diğer haritamıza geçelim. Evet, şimdi de tabii ki de Split haritasındayız. Millet bayağı uğraşmış ya. Ben bayağı şey oldum.
Beklemiyordum. Bak adam yolu bile arkasına yapmış. Bunu beni şey bilenler olur. Çok güzel yapmış. Galiba bu haritaya da puanım onda on direkt. Oğlum adam bayağı uğraşmış. Şuralar falan aynı lan. Yani Valorant oynamasanız bile Valorant oynamasanız bile <laughs> yani gelin bu C S'de oynayın. Bayağı adam uğraşmış. Bakalım. Çok güzel. Çok iyi. Bayağı iyi. Şu kutuyu, kutu bir tık saçma olmuş da. Tabi renk mavi. Mavi bunu bulmuş galiba en iyisi. Yargılanmamak lazım. Allah. Bu da güzel. Kingdom logolarını yapmış. Bayağı iyi. <clears throat> İpleri nasıl yapmış? C S'de ip var mıydı ya? Ha, merdiven koymuş. İyi. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Güzel, mid de böyle. Yani e, bir an düşünmedim değil, sen de düşünmüşsündür yani. Bu kapıdan oradan çıkıyorum falan. <laughs> Kapı. Tabii ki de Valorant'ta böyle şansımız olmuyor çok gezmek gibi ama C S'de oluyor. Tamam, ben birazcık daha konunun dışına çıkmadan. Buralar güzel. Bir B side'e gideyim. Yine merdiven koymuş ip yerine. Bayağı iyi yapmış. Tabii, e, eski, eski halinde böyleydi de sonradan burayı kapattılar. O yüzden yargılamıyorum. Adam ilk çıktığı zamanlarda yapıp uğraşmış. Helal olsun yine. Bayağı yani çoğu benziyor yani. Bayağı benziyor. Aynı şekil yapmış. Şuraya bir şey koymayı unutmuş. Çıkılmıyor herhalde. Yok, çıkılıyormuş. China'ya geldik. <laughs> Zürafa koymuş. Burada kurbağa var normalde. Split haritası güzel ya. Şuraya su sesi eklediyse helal olsun. Yok. Burada C S'de su, e, C S'de Valo'da su, se-, su sesi çıkıyor. Galiba her yeri gösterdim. Bu haritaya on üzerinden puanı on ya. Bu da onda on. Bind'da Split'i beğendim baya. Şimdi bir sonraki haritamıza isterseniz geçelim. Evet, Icebox'a geldik. Bakalım nasıl olacak.
Şu anlık güzel gibi duruyor da bu harita yine puanım her zaman gibi sizin gibi bellidir. Adam sadece harita yapmak için yapmış. Şöyle değişik bir şeyler koymuş. Ama bak yine bekleme efekti koymuş duvara. Güzel, bu düşünülmüş. Ne zaman açılıyor acaba onu bilmiyorum. Bir roundu da altmış dakika yaptım videonun ortasında şey olmasın ne de. Bakalım otuz saniye kaldı. otuz saniye sonra açar herhalde. Ama şeydeki gibi kırk saniye yapmaz. Bakayım. Her neyse ben direkt no clip'le geçeyim de. Aynen açılıyor. Aynen. kırk saniyeymiş. Evet. İpi ne yapmış burada? Bir dakika. Tamam. Dedim herhalde bir şey bir şey gidiyorsa. Bu kırılmıyordur inşallah. Ha iyi. Yine aynı icebox. De sadece kutu koyarak yapmaya çalışmış. Bunu güzel bak. Bu şu küçük şeyleri de düşünmüş. Aa bir dakika. Yok artık. Ben yanlış mı denedim? Ayda dur bakayım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne? E kaldım oğlum böyle. Dur deneyeceğim ben onu sonra. Burası da güzel. Güzel yapmış. Bak kar, kar efekti eklemesi bir tık iyi. Ses kar efekti yapmış ayak seslerini. Şu e, B'ye geçmeden önce şu mid'e bakalım. Mid yine aynı yapılmış buralar. Şu alt tarafı geçişi güzel. Kübü de yapmış. Kitchen'e doğru. Dur buraya yapmadan önce şuralara da iyice bakalım. Tam buradan bir geçeyim ben. Kitchen iyi. Güzel. Buradaki her şeyi yapmış. Oğlum bak Valorant oynayasım geldi he burayı gördükçe. Bakayım, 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 bakayım. B-side burası sarı. Güzel uğraşılmış bakayım. Şuradan pik alırken sadece ayak gözüküyor. Eğilince birazcık iyi. Aynen öyle. Normalde şuralara çıkılıyor. Aynen.
Burası da böyle. Baya güzel yapmış. Şura bir tık saçma mı olmuş? Evet. Ekran yamuldu. <laughs> Bu haritaya on üzerinden puanım yedi veriyorum. Ee, çünkü şu merdiven olayına bakacağım. Eğer yapmışsa bir puan alacak benden. Bir puan da alacak. Pardon, on üzerinden sekiz vereceğim. Tamam abicim. Bir dakika, şuraya çıkarken merdiven koymamış mısın? O zaman böyle gitmem lazım. Bir daha bakacağım. Bu arada son haritaydı bu. Yok ustam yok. Bir dakika. Yok yok. on üzerinden yedi veriyorum. sekize çıkaracaktım da. Ee, sadece başına merdiven eklemiş. O da bir şeydir. Evet arkadaşlar. Kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord server'ıma da gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle C S'de Valorant'la ilgili bir şeyler görmek istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. İsterseniz yoldaş veya, e, C S rekabetçi videoları da arada atabilirim. Tabii sizin isteğinize bağlı. E, görüşmek üzere. Bay bay.